Dosyalar. Mükelleflerinize ait kimlik fotokopisi, imza sürküsü, mizan, bilanço gibi birçok dosyayı burada ekleyebilirsiniz. Yeni dosya ekle bölümüne gelerek oluşturmuş olduğunuz kategorileri seçip başlığını, belge numarasını, bu dosya size ne zamana kadar geçerli, hatırlatma tarihini ve dosyaları seç bölümünden ilgili dosyayı seçerek mail, mail tuşuna bastığınız zaman hatırlatma günü geldiğinde mali müşavire mail gitmektedir. Mükellef butonuna basarsanız mükellefe hatırlatma gününde mail gitmektedir. Ve hatırlatma günü geldiğinde ana sayfaya bildirim olarak düşmektedir dosyanız. Dilerseniz dosyanızı görüntüleyebilir, indirebilir, WhatsApp'tan gönderebilir ya da silebilirsiniz. Ya da ilgili dosyanızı seçili dosyaları dışarı gönder diyerek iletişim bilgisine kaydetmediğiniz, örnek veriyorum, mükellefinizin bankacısı sizi aradı. Size bu mükellefinize ait imza sürküsü istediğini söyledi. Siz telefondan ve tarayıcıdan ilgili kurumun mailini ve bilgileri yazdıktan sonra dosyayı gönderebilir ya da seçili dosyaları mükellefe gönder diyerek dosyayı mükellefinize gönderebilirsiniz.